EGE'NİN HABERİ sektörleri ve firmaları tanıtmaya devam ediyor. Bugün Balıkesir Ayvalık'ta bulunan Murat Reis Çamlık Kamping'deyiz. Birazdan işletme sahibi olan Erdal Bey ile bir röportaj gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Erdal Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizleri burada konuk ettiğiniz için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz, mutlu ettiniz bizi.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Erdal Mandev. Kuzey Ege'nin sevdalısı bir ailenin mensubuyum. Etrafımızdaki insanlarla birlikte bu bölgede turizme hizmet etmek için mücadele ediyoruz. Uzun zamandan beri bölgeyi bilen, yaklaşık 40 seneden beri bölgeyi bilen bir pozisyondayız. Dolayısıyla yatırımlarımızı, düşüncelerimizi, niyetlerimizi bu bölgede emekliliğimizi devam ettirelim, turizme hizmet verelim, gelenlerimizle iyi bir uyum sağlayalım, yöreyi kendilerine çok iyi tanıtalım diye kendimizi ailece adamış durumdayız.
Burada sunduğunuz hizmetler nelerdir?
Burası efendim Orman Genel Müdürlüğü'ne ait birinci derecede doğal sit alanı olarak ilan edilmiş Şeytan Sofrası ve Sarımsaklı denilen bölgenin içinde olan Murat Reis Koyu'nda bir noktadır. Orman Genel Müdürlüğü'nün bütün kontrolleri onlarda olmak üzere biz buranın çadır kamping, plaj, günübirlik mesire alanı, kahvaltı, ekonomik tarzda bunları halka sunuyoruz. 7/24 açık bir işletmemiz var. Kumsalımız yaklaşık 10.000 metrekarelik bir alanı kaplar. Denizimiz çok sığdır. Çocuklu aileler için çok önemlidir bu detay. Denizin içi tamamen kumdur, kumsalımız kumdur. En ufak rahatsız olunabilecek bir durum yok. Karavanlar için de çok münasip bir alandır. Çadırlara ve karavanlara elektrik hizmeti, altyapı hizmeti, gıda hizmeti veriyoruz 7/24. Güler yüzlü bir personel oluşturmaya çalıştık. Onlarla gelen misafirlerimize destek oluyoruz.
Pandemi sürecinde aldığınız önlemleri soracağım evet, ama biliyorsunuz ki bu süreçte daha çok insanlar açık alanlara gitmek istiyorlar.
Evet.
Sizde süreç nasıl işledi?
Valla burada sürecimiz herkesin artık alışkanlıkları değişti. Pandemi sürecinde insanların beklentileri de değişti. Zaten yerimiz çok rahat ve çok geniş bir yer olduğu için insanlarımız da çok bilinçli, çok yakın temas kurmamak şartıyla bütün aktivitelerden faydalanıyorlar. Biz bunun için ekstra bir şey yapmadık ama çadır aralıklarımızı daha geniş tuttuk. Şezlong aralıklarımızı daha geniş tutuyoruz. Mesire noktalarındaki piknik masalarımızı olduğundan çok daha fazla noktada tutuyoruz. Biz bunları yaptık ancak gelen misafirlerimiz de olaya çok duyarlı bakıyorlar. Kendilerini zaten koruma altına almış durumdalar. Dezenfektasyon, dezenfekte ürünlerimizi çok fazla kullanmaya çalıştık.
Hijyene çok dikkat etmeleri konusunda muhtelif uyarı levhaları astık. Gelenler de zaten 1,5-2 seneden beri tüm dünyayı sarmış maalesef bu hastalığa karşı çok bilinçli. Bizim de çalışan personelimiz her daim misafirlerimizle olabilecek bir aksiliklerde uyarıyor zaten kendilerini.
Sizler gibi bu sektöre girmek isteyen genç girişimcilere buradan tavsiyeleriniz nelerdir?
Valla bu bir sevda meselesi, bir aşk meselesi. Yatırım tabii ki şart. İyi ilişkiler kurmak gerekir. Planlamanız gerekir. Kısa vadeli düşünmemeniz gerekir. Gençlerimizin sevdası bu yöndeyse bölgeyi taramalılar. Kendi arzu ettikleri noktada, çalışmak istedikleri yerde, hatta yaşamak istedikleri noktada bu konuyu gündeme getirecekler. Ben burada çalışmak istiyorum. Bunu günübirlik yapmak istemiyorum. Çünkü turizm Türkiye'nin çok önemli sektörlerinden birisi ve arkasından da ciddi bir istihdam sağlıyor. Burada bile bizim 20-25 tane şu anda mevcut personelimiz var. Duruma göre artırabiliyoruz. Genç girişimci arkadaşlarımız önce çok sevsinler. Sonra da bağlı bulundukları ve yatırım yapacakları bölgeye uzun vadeli planlarla meseleyi aktarsınlar. Kendisinden sonraki gelen gençlere de bunu miras bıraksınlar isteriz.
Onlara da örnek olsunlar.
İnşallah.
Konumunuzdan bahsedebilir misiniz?
Konum Ayvalık zaten marka. Netice itibariyle Cunda bir marka, Sarımsaklı bir marka, Şeytan Sofrası bir marka. Türkiye'de bu saydığım isimleri bilmeyen yoktur. Bizim konumumuz Murat Reis Çamlık Camping adı altındaki konumumuz Murat Reis Koyu denilen bu saydığım isimlerin tam ortasında herkes tarafından bilinen, çok çabuk kolay ulaşımı olan bir noktadayız. En büyük güzelliğimiz müstakil bir koyumuz var ve müstakil bir çadır, karavan ve mesir alanımız var. Bu müstakil pozisyondadır. Aradan yol geçer, deniz bir tarafıdır, orman bir tarafıdır. Dolayısıyla müşteriler arzu ettikleri tabiatla ilgili arzu ettikleri bütün güzellikleri burada aynı anda bulabilirler. Sarımsaklı bölgesindedir netice itibariyle koyumuz. Şeytan Sofrası yolu üstündedir. Onun için geldikleri zaman çok kolay adresleri bulabilirler.
Merkeze de çok yakın. Alışveriş yapmak istediklerinde onlara büyük bir kolaylık sağlayacaktır.
Her türlü alışveriş dükkanları çok yakın. Gerçi kampımızın içinde de acil ihtiyaçlarına karşılayabilecek hizmetleri sunuyoruz ama yürüme mesafesinde, araçla bile değil, yürüme mesafesinde tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek noktadayız.
İleriye dönük hedefleriniz nelerdir Erdal Bey?
Vallahi efendim biz tabii şahsi hedeflerimizden ziyade devletimizin ve orman Bakanlığımızın bize sunmuş olduğu önerilere göre hareket ediyoruz. Bizim tek istediğimiz bölgeye gelen turistleri, iç ve dış turistleri çok mutlu bu bölgeden ayrılmasını sağlamak. Ama tek başımıza bu bizim düşüncemiz değil, bize verilen yetkiler dahilinde iyi bir personelle daima müşteri sayısını artırmak. Şahsi mekanımızın artırmasının bizim için çok bir önemi yok. Bölgenin artması gerekir. Dolayısıyla bölgeye layık bir işletmeci olmaya çalışıyoruz.
İzleyicilerimiz size nasıl ulaşabilirler?
Efendim bu bölge, bu işletmemizin tamamen yetkisi Serdar Türengül beyefendimizin kontrolü altındadır. Kendisi bu işlere uzun yıllar hizmet vermiştir. Hem bir abi olarak hem de genç nesilleri yetiştirme konusunda çok bilgili bir kişidir. Kendisi müşterilerimizle birebir yakından ilgilenen, personelin sorunlarıyla ilgilenen, bölgenin sorunlarıyla ilgilenen, devletle ilişkileri gayet iyi durumda. Sağ olsun firmamızın çok yetkili bir kişisidir ve bu bölgeye sevdayla bağlıdır Serdar Bey. Serdar Bey'in cep telefonundan kendisine direkt ulaşabilirsiniz. Murat Reis Çamlık Camping adı altında web sayfamız ve Instagram sayfamız vardır. Tekrar ediyorum, Murat Reis Çamlık Camping. Kendisinin telefonlarına oradan çok rahat ulaşabilir. 7/24 kendisine ulaşabilir. Fiyat bilgileri alabilirler.
Buradan peki son olarak hem izleyicilerimize hem de buraya gelen misafirlerinize neler söylemek istersiniz?
Bölgeye hizmet açısından evlerindeki konforu sağlayamasak bile tabiattan ve doğadan beklentilerini bunlar gelen misafirlerimize vermeye çalışıyoruz. Denemelerini isterim. Tabii ki konaklama konusu sadece çadır ve karavan olarak ama bölgenin bana göre Allah vergisi harika bir tabiata sahip. Gelen misafirlerimiz en azından şu ana kadar gelenler bir başka arkadaşlarına burayı tavsiye etmişlerdir şu güne kadar. Bu cesaretle hareket ediyorum ve istiyorum ki mutlaka tatillerinde Ayvalık'a da, Sarımsaklı'ya da, Kuzey Ege'ye de, Altınoluk, Akçay, Edremit bandında da, Kaz Dağları'na da mutlaka bir vakit ayırsınlar. Kısa kısa da olsa, bir çay içme vakti bile olsa değişik yerler görmek açısından herkesi bekliyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları hizmetlerden dolayı Erdal Bey'e teşekkür ediyoruz. Bir sonraki